Evet arkadaşlar, G T A beş oynuyorum. Online diyecektim biliyor musunuz? Ama G T A beş oynuyorum. Bu bölümde ne yapacağız hep beraber göreceğiz. Ee, neyse dur. Tamam. Ben gidiyorum abi. Görüyorsunuz Toros var karşınızda. R on iki arkadaşlar. Renault R on iki. Ee, kaliteli çizim yoktu elimde. Şey yani Broadway istemişti arkadaşın teki. O yok, kaliteli çizimi yok. O yüzden hiç bulaşmak istemedim ben de. Direktmen ekibin yapmış olduğu Toros modelini incelemeye aldım arkadaşlar. Şimdi dedim ki dağa yukarı çıkacağım ben dedim. İleriden dedi gidebilirsin dedi adam. Bakalım bu arabayla nasıl çıkacağız. Hep beraber göreceğiz. Çilan Dağı'na çıkacağız bununla beraber. Hadi bakalım. Bu arada vay, hemen topluyor yalnız ha. Güzel, sevdim. Bayağı da iyi gidiyor. Bu arada oyunun sesi mi az arkadaşlar ya? Bir dakika, onu ben bir ayarlayayım hemen. Bir dakika, one minute. Yo, S F X bence iyi. Neyse böyle kalsın. Tamam, böyle kalsın. Bakalım nasıl bir... Hop. Oha. Dur hemen hemen yapalım. Evet, bu arada bildiğiniz orijinal oyundayım. Orijinal oyunda hilem açık. Onu da buradan söyleyeyim yani. Z. Single oynuyorum ya. Görüyorsunuz zaten. Franklin şu anda arabayı kullanan. Oha. Baba merhaba arkadaşlar. Ekibin yapmış olduğu bir araç. Bu arada burada polisler, ekipler falan geziyor abi. Sıkıntı olmasın bizim için. Oha. Bir sonraki bölümde de istediğiniz bir araçla gidebilirim arkadaşlar. Yoruma yapın. E, yapın diyorum. Yoruma yazın. Bakalım hangi aracı istiyorsunuz. Hep beraber görelim. Büyük bir ihtimal bir sonraki bölümde e, Renault'un tırı olabilir. Renault Premium'la buralara çıkmaya çalışırız. Bakarız. Bir hikaye belirlerim ben kendime. O hikaye doğrultusunda buralara çıkmaya çalışırız. Turbosu falan full arkadaşlar aracın. O yüzden gidiyor. Altındaki jantlar da yakıyor yalnız ha.
Hadi sen çıkarsın buraya hadi. Çıkmadı arkadaşlar, inanmıyorum. Geri çıkar mı sizce? Ne diyorsunuz? Bence çıkacak geri. Ön ön gitmeyen araba geri geri çıkıyor. Evet. Hemen hemen dönüyor ya. Güzel yap. <laughs> Güzel oldu. Ya bunu inceledi miydi ekip bu arabayı? Merak ettim bakın şimdi. Aa, bu nasıl bir araba? Ekip bunu kullanıyor mu acaba? Merak ettim. Düşünsenize roleplay'lerde falan. Roleplay'lerde var mıydı acaba bu? <laughs> Adamın ayağına vurdum gittim de. Kaçamadı. Salak. Ağla. Çıldır. Delir. Gafiyi. Beyni bırak. Hadi yapıştır. Evet. Renault Toros'la beraber dağ yoluna yukarı, yani Çilan'a doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım Çilan'a çıkıp oradan bir atlama yapabiliriz aşağıya. Güzel olur o da. Kurtlara yem edelim mi kendimizi? Toros'un gücü aşkına. Şimdi bir şey deneyelim. Şöyle yapalım. Ee, engine. Stok alalım şunu. Ee, buradan transmission stock yapalım. Turboyu kapatalım arkadaşlar. Çıkmıyor, görüyor musunuz? Buraya, buralara bizim gelmemiz imkansızdı yoksa. O orijinal arabayla buraya çıkmamız imkansız. Bakalım, gidelim. <clears throat> Uğraştıracak bizi ama bakalım yine de. Evet, gidiyoruz. Daha çok verim veriyor sanki şu anda arkadaşlar ya. Ne gibi? Ee, oha, nasıl döndürdü arabayı? Hani turbo yok ya, araba boşa lastik çevirmiyor. Pati yapmıyor yani, patiye düşmüyor.
Kaçar mısınız? Ölmedin lan, yaşıyorsun. Yalandan oraya doğru yatma ya. Kaldı kalacak ya. Bu araba buraya gerçekte imkansız, imkansız. Öyle bir şey yok. Ulan oğlum lan. Bak senin yüzünden durdum orada. Araba şimdi çıkmaya uğraşıyor. Bu arada bu arabada klima falan yok ya. Yandım arabanın içinde, biçtim. Evet, turbosuz falan çıktık buraya. Güzel. Nasıl sizce? Bence güzel. Şimdi şöyle bir şey yapalım hemen. Vehicle Options menüden tekrar şunu vuralım. Şunu da vuralım. Turboyu açalım arkadaşlar. Çıkar abi, çıkar. Çıkıyor da zaten. Ama buradan geri gelir mi? Geldi bile. Hadi lan, sen eski arabasın. Eskilerin arabaları ara, a- konuşamadım. Lanet olsun. Çok sağlam tamponum var ya. Vallahi ha. Şaka maka bir yana da. Arabanın her şeyi sağlam. Eskilerden ne kaldı? Hala çok kullanan var arkadaşlar bunu. Hala arayan, hala satın almak isteyenler var. Bayağı yani. Bunun bayağı isteyeni, tutkunu var yani. Onun neyim? Tamam abi, düz git. Tamam, şimdi geri gel. Geri de gelmiyor ki. Ha, buradan ne bu şekilde çıksak. Araba imkansız başarıyor ya. Vallahi araba imkansız başarıyor. O zaman vur sözü sansür. Ne yapıyoruz? Aşağı atlıyoruz mu? Hep beraber. Şimdi şöyle bir şey yapalım. O zaman. İlk seni atalım aşağıya. Korktunuz değil mi arkadaşlar? Korkmayın. Sadece aşağı gideceğiz. Başka bir şey yok.
Hadi bakalım. Lan araba ne yapıyorsun ya? Şuraya bir çık geri. Çık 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 yukarı çık. Oha! Taş arkadaşlar, bu G T A beşte taş olayı var mıydı ya? Yuvarlama, taş yuvarlama olayı ya. Az önceki taşı gördünüz. Oynadı, bildiğiniz yerinden oynadı. Hatta ona ben şöyle bir dokunayım bakayım. Dokundur. Elle. Ne yapalım? Biz kendi olayımıza bakalım şimdi. Zaten buradan arkadaşlar gerçekte uçsanız var ya. Oha. Sağa çıkma imkanınız yok ha. Oğlum bu araba çoktan parçalandı, patladıydı lan. Abi bunun deposu yok mu? Yalnız arabada hiçbir şey yok ha. Hala gidiyorsun. Bu araba hala nasıl yaşayabiliyor ya? Bam. Çam ağacı var ya. Niye oraya diktiler seni acaba? Oha. Yalnız arabanın hiçbir tarafı kırılmıyor ha. Bu da güzel yani. Masraftan kurtarıyor arkadaşlar sizi. Oha. Cık. Allah cezanı vermesin ya. Arabaya bak. Eskilerden kim kaldı? Ben hala yaşıyorum diyor araba. Oha. La ben de oraya vurmayacaktım ya. Ben de direkt karşıya geçecektim ama niye böyle yaptın? Evet. Önceden video çekmiştik. Yine aynı yere vurmuştum ben. Hadi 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 hadi. Bu taktiği kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu taktiği kullanabilirsiniz. Unutmayın ha. Hop. Gaz pompalayın arabaya. Ondan sonra bırakın. Hop. Ne oluyor lan Franklin? Öleceksin lan. Adama bak. Oha, nasıl topladı? Nasıl topladı? Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Fix yapalım ve biraz da yapıştıralım arkadaşlar. Millete bir kafa tutalım. Ondan sonra da vedamızı ederiz. Evet, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğen butonuna basın. Artık yani gösterin kendinizi. Buradayız biz deyin. Sizin için bu seriye geri döndüm. Onu da buradan söyleyeyim. Oo yanım. Lan. Hop şöyle. Bitişimiz nasıl olsun? Acı mı olsun arkadaşlar? Acı bir bitiş yapalım mı? Ne dersiniz? Hı? Acı bir bitiş. Tabi başarabilirsek onu da. Öldün mü lan? Hadi be. Olmadı. Ne yapalım? Bakın şimdi. Yanındayız ama arkadaşlar. Yani şimdi bu patla patlaması lazım bunun. Yeter ama ya, patla ya. Niye patlamıyorsun ya? Yeter ama be. Patlamıyor lan. Ben kendimi öldüreceğim abi. Ben ben kendimi öldüreceğim. Yok böyle bir şey ya. Onun patlaması lazım. Anladım ki bu arabada armor var. Aynen arkadaşlar, bu arabanın armoru yüzde yüz. Neyse. Tamam o zaman hadi bitirelim ya. Yanlışlık yaptım lan. Z. Ulan ben fix player dedim. Arabayı yaptın mı? Ha, yaptı. Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Videomuzu noktalıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoppa. Evet. Evet. Hadi bakayım tekrar yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.